An saat tam 10'u 4 geçiyor arkadaşlar. Çok önemsiz bir bilgi. O kadar önemli bir bilgi değil ama ben yine de bir info vermek istedim. Biz bugün bu videoda sizlerle birlikte Woody Colt aldık. Arkadaşlar, sizlere şu şekilde Colt kostümlerimi göstermek istiyorum. Rock Yıldız Colt, Haydut Colt, zaten bunları belediye dağıtıyor bu ikisini. Onun haricinde Korsan Colt, bu da arkadaşlar yaklaşık bir 20 gün sonra yine tekrardan belediye dağıtıma geçecek. Yani bildirimleri açın arkadaşlar. Bu geldiği zaman ben size haberdar ederim. Hani belediye dağıtıyor diye bir haber duyururum sizlere arkadaşlar bu geldiği zaman. O yüzden bildirimleri açmayı unutmayın şimdiden. Onun haricinde köpek balığı Colt, bu da mücevherle alındığı için çok bir önemi yok bunun da. Karamelek Colt, bunu da belediye dağıtmıştı zamanında. Geç bunu. Astral Colt aşamalı oynayarak alabiliyordunuz. Astral Colt bilmem kaç nokta kaç arkadaşlar. Bunu da yine aşamalıyla alabiliyordunuz. Bunlar ise Pro Pass'le alınıyordu. Bence en güzeli kırmızı. Sizce hangisi hiç bilmiyorum. Neyse arkadaşlar, şu şekilde bir size bir Colt kostümlerini bir tanıtayım dedim.